Gölgenden kork. Hırsızdan kork, yüzsüzden kork. Soyandan kork, doyandan kork. Milletin anasına sövenden kork. Sen insan mısın be adam? Korkundan, gölgenden kork. Çalandan kork, talandan kork. Türlü türlü yalandan kork. İtten kork, çakaldan kork. Mevki, makam satandan kork. 700 milyonluk saat takandan kork. Sen ne biçim insansın be adam? Korkudan, gölgenden kork. Hainden kork, zalimden kork. Din tüccarı alimden kork. Takara makara sallayan sözde müminden kork. Sen insan mısın be adam? Korkudan, gölgenden kork. Halktan kork, hukuktan kork. Mapustan kork, zindandan kork. Dokunmayan yılandan kork. Milletin parasını çalandan kork. Sen insan mısın be adam? Korkudan, gölgenden kork. Korkudan, gölgenden kork.